Selamun aleyküm kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim okurken bir harfi yanlış okumak veya bir harekeyi yanlış okumak manayı ne kadar değiştirdiğini göstermek için birkaç örnek vermek istiyorum. İlk önce şöyle bir açıklama yapalım. Kur'an-ı Kerim'i doğru okumak için kesinlikle harflerin ve kelimelerin seslendirilmesini iyi bilen bir hocadan dinlemek gerekir. Takip etmek gerekir. Çünkü bir harf veya kelimeyi yanlış seslendirirsek ya o kelimenin manasının değişmesine sebep olur ya da Arapçada olmayan bir kelime uydurmuş oluruz. Bunu birkaç örnekte izah edelim, açıklayalım. bir. Harflerin doğru okunmadığı zaman manada meydana gelebilecek yanlışlığa örnekler, misaller. H harfiyle, noktalı H harfiyle. Halaka, halaka yarattı demek. H harfiyle okur isek ha, halaka yarattı demek. Ama normal H harfi ile okur isek halaka yonttu, tıraş etti anlamına gelir. Bakınız mana ne kadar çok değişti. Halaka yarattı, halaka yonttu, tıraş etti. Bundan dolayı H harfini çıkarmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Çıkarmamız gerekiyor. İkinci bir örneğimiz hazene. Hazene üzüldü. H harfiyle okursak, normal H harfiyle okur isek hazene üzüldü. Ama hazene diye okur isek, yanlışlıkla ha, hazene diye okur isek bozuldu anlamına geliyor. Birisi üzüldü, diğeri bozuldu anlamına geliyor. İkinci bir veya üçüncü bir örneğimiz Kul huvallahu ehad. Buradaki gul ifadesini kalın okunursa, yani Kur'an'da yazıldığı gibi gul huvallahu ehad dersek, de ki o Allah birdir anlamı ortaya çıkıyor. Manası böyledir. De ki o Allah birdir. Gul de ki demektir. Ama Türkçedeki yazıldığı gibi, ki Türkçe yazılışlarda gul yazmazlar, kul yazarlar. Eğer kul K harfiyle okur isek, ince okunursa mana ye, Allah birdir.
Kul, kül ye demektir Arapçada. Kül ye demektir. Bundan dolayı kul huvallahu ehad dersek ye, Allah birdir olur ki mana görüldüğü gibi tamamen bozulmaktadır. Bir daha söylemek gerekirse gul de ki anlamındadır. Kul ke, kül de ye anlamındadır. Bundan dolayı gul huvallahu ehad diye gaf harfiyle okumamız gerekiyor. Diğer bir örneğimiz şöyledir. Kul e'ûzu bi rabbil felak okunursa, yani Kur'an'da yazıldığı gibi gul, gul gaf harfiyle gul e'ûzu bi rabbil felak de ki sabahın Rabbine sığınırım. Doğru mana budur. Sabahın Rabbine sığınırım. De ki sabahın Rabbine sığınırım anlamındadır. Ama eğer felak değil de felek dersek, K harfiyle okusak, kul e'uzu bi rabbil felek der isek, de ki feleğin Rabbine sığınırım olur. Felek anlamı ortaya çıkar. Yanlış mana olur ki bu da Kur'an'daki mananın dışında uydurma bir anlam ortaya çıkar. Farklı bir anlam çıkarmaya kimsenin hakkı yoktur. Cenab-ı Hak Kur'an'da ne yazmışsa, ne söylemişse o doğrudur. Demek ki okur iken Kul e'ûzü bi rabbil felak kaf harfiyle okumamız lazım. Felek diye okumamamız gerekiyor. Öyle okur isek yanlış yapmış oluyoruz. Harekelere örnek. Harekeler doğru okunmadığı zaman manada meydana gelecek yanlışlığa örnekler. Halakal insane. Halakal insane. Üstün. İnsanı yarattı. Kim yarattı? Allah yarattı. Halakal insane. Ne der isek insanı yarattı anlamını ortaya çıkıyor. Anlamı ortaya çıkıyor. Eğer halakal insanü der isek yanlışlıkla veya böyle yanlış ezberledi isek veya yanlış okur isek manası ne oluyor? İnsanı yarattı. Allah korusun. Halakal insanı insan, insan yarattı diyor. Düzeltiyorum. İnsan yarattı.
Evet, mana ne kadar çok değişiyor. İnsanı yarattı, insan yarattı. İnsan yaratıcı değildir, İnsan yaratılandır. Var olan bir şeyi bulandır, arayan bulandır. Bazı köşe yazarları veya bazı kimseler yaratıcı diyor. İnsan yaratıcı, hayır. İnsan yaratıcı değildir. Tabiatta olan bir şeyi bulup birleştirirler. Yeni bir şey ortaya çıkarırlar. Yoktan var etmezler. Yoktan var etmeye yarattı denir. Diğerleri icattır, buluştur. Evet. Diğer bir örneğimizi geçelim. Cealne. Lamın üzerinde cezim var. Cealne, biz yarattık olur demektir. Eğer üstün okur isek lam harfini cealene der isek bizi yarattı olur. Bakınız, biz yarattık nerede? Bizi yarattı nerede? Cealne, biz yarattık. Allah diyor ki biz yarattık. Cealene okursan Kur'an'da bizi yarattı olur. Mana çok değişir. Uydurma bir mana olur. Bundan dolayı harekeleri, cezimleri, tutarları, çekerleri dikkat etmek gerekir. Başka bir örnek vermek gerekirse Kur'an'da geçer. Ene yazar, altında gasır yazar. Ben demek. Ene ben. Ama gasır olmaz ise ene diye çeker isek biz olur. Mana ne kadar çok değişiyor. Cealne, eğer cealne okursak yarattık. Yani yaratan biziz olur. Cealene, ama cealene okursak, cealene okursak buradaki gibi bizi yarattı. Yani yaratılan biz oluyoruz. Böylece mana çok değişmiş olmaktadır. Değişmektedir. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde okumaya çalışmak lazım. Doğru bir şekilde okuyalım. Aynı zamanda ihlaslı, samimi bir şekilde okuyalım. Sanki bu Kur'an-ı Kerim size özel gelmiş gibi Yüce Rabbimiz sana, senin evine, sana, senin kitaplığına, senin eline vermiş gibi alıp okumak lazım. Kur'an-ı Kerim'i alıp öpüp başımızın üzerine koymak lazım. Bir tane sahabe efendimiz tarlasına gider. Yanında çocuğu ve atı vardır. Akşam karanlığı çökmüştür. Kur'an-ı Kerim okumaktadır. Ama çok güzel manasını düşünerek, güzel telaffuz ederek okumaktadır. Ve atı ürker. Bakar etrafına, acaba yabancı bir hayvan mı geldi, at neden ürktü der. Sonra bakar ki bir şey yok. Kur'an-ı Kerim okumaya devam eder. At yine ürker. Bu defa yine bakar, böyle yine bir şey göremez. Sonra üçüncüde Kur'an-ı Kerim okumaya bırakır. Bir de bakar ki gökyüzüne doğru bir kandil kümesi yukarı doğru çekilip gitmektedir. Şaşırır. Demek ki at bundan ürkmüş. Ertesi gün bu olayı Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimiz'e anlatır. Ya Resulallah, ben böyle böyle bir olay yaşadım der. Allah Resulü sevgili Peygamberimiz ne diyor? Onlar meleklerdi. Senin okuduğun Kur'an'ı dinlemeye gelmişlerdi. Eğer sen Kur'an-ı Kerim'i sabaha kadar okusaydın, o melekler senin okuduğun Kur'an'ı dinleyeceklerdi diyor. Evet, meleklerin dinlediği bir Kur'an okumayı Rabbim başta ben kendim olmak üzere cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun efendim.